Sevgili beşler, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl 5. sınıf Peygamberimizin Hayatı kitabımız değişti. Biz de sizlere değişen kitabımızın içeriklerini videolar şeklinde yayınlayarak derslerinize katkıda bulunmak istiyoruz. İlk konumuz Peygamber Efendimizin Hayatı dersimizde birinci ünitemiz, yani çocukluk yıllarında Peygamber Efendimiz. Konumuzu anlatmaya başlamadan önce Kabe ile ilgili ve Peygamberimizle ilgili birkaç cümle söyleyelim. Kabe İslamiyet'ten önce de kutsal bir şehirdi. Allah'a ibadet etmek için yapılan ilk mabet Kabe'dir. Kabe Mekke'dedir. Namaz kılarken yönümüzü kıbleye döneriz. Yani Kabe'ye doğru döneriz. İslamiyet'ten önce de Araplar tarafından Kabe kutsal kabul edilmiştir. Ancak birisi Kabe'nin bu kutsallığını kıskanmıştır. O da Yemen valisi Ebrehe'dir. Ebrehe, Peygamber Efendimizin doğduğu yıl Kabe'yi yıkmaya çalışmış ancak Allah'ın Kabe'yi koruması neticesinde başarılı olamamıştır. Kabe'yi yıkmaya çalışan Ebrehe'nin bu durumu onun kibirli olmasının bir sonucudur. Onun tam zıttı da Peygamber Efendimiz. Sevgili Peygamberimiz günlük hayatında insanlara karşı her zaman ölçülü davranmış. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed aile fertleriyle olan ilişkilerinde de ölçülü olmuş, onlara saygı göstermiş ve değer vermiştir. Müslümanlardan da ailelerine güzel davranmalarını, birbirleriyle ilişkilerinde saygıyı gözetmelerini istemiştir. Bizler de tek önder, tek rehber Hazreti Muhammed'i kendimize örnek alarak onun hayatını öğrenmeye başlıyoruz. Öncelikle Peygamber Efendimizin doğduğu çevreden başlayalım. Allahü Teala emir ve yasaklarını, ibadet biçimlerini, ahlaki kuralları bildirmek için insanlar arasından peygamberler seçmiştir. İlk peygamber olarak da Hazreti Adem'i, son peygamber olarak da Hazreti Muhammed'i seçmiştir. Hazreti Adem ile Hazreti Muhammed arasında 124 bin peygamber geldiği rivayet edilir. Yani Allah her millete bir peygamber göndermiştir, onlara dinini öğretmiştir. Allahü Teala Peygamber Efendimizin Müslümanlar için en güzel örnek olduğunu ayetleriyle bildirmiştir. Bir başka ayetinde Allah, Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusu Hazreti Muhammed'dir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir diye Peygamber Efendimizin artık son peygamber olduğunu, evrensel peygamber olduğunu, sadece Mekke'ye, Araplara, Türklere, İranlara değil tüm insanlığa gönderildiğini bizlere bildirmiştir. Dolayısıyla İlk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar Allah insanlığa dinini öğretmiştir. İnsanlar da bu dinlere inanmışlar ya da inanmamışlardır. Artık son din İslam gelmiştir. Son kitap Kur'an-ı Kerim gelmiştir. Son peygamber de Hazreti Muhammed gelmiştir. Tüm insanlığın bu dine, bu kitaba, bu peygambere inanması beklenmektedir. Onların inanmaları için de bizler dinimizi en güzel şekilde öğreneceğiz. Peygamber Efendimizin hayatını en güzel biçimde öğrenip insanlığa aktaracağız. Evet sevgili arkadaşlar, Peygamberimizin doğduğu şehir Kabe'dir. Kabe'nin de bulunduğu Mekke'dir. Kur'an-ı Kerim'de Mekke'nin Ümmül Kura yani şehirlerin anası olarak nitelendirildiğini görüyoruz. Müslümanların kıblesi de işte bu şehirde bulunan Kabe'dir. Kabe'yi kim ilk defa inşa etti tam bilinmektedir. Ancak Hazreti Adem'in ilk inşa eden peygamber olduğu rivayet ediliyor. Ardından Kabe yıkılıyor, kayboluyor. Daha sonra gelen Hazreti İbrahim peygamber ve onun oğlu İsmail Kabe'nin temellerini yeniden buluyor, onu yeniden inşa ediyorlar ve günümüzdeki Kabe işte bu şekilde bizlere geliyor. Çöl iklimine sahip olan Mekke, Arap Yarımadası'nın Hicaz bölgesindedir. Peygamberimizin çocukluk yıllarının geçtiği Hicaz bölgesi 3 tane şehirden meydana gelir. Mekke, Medine, Taif. Medine'nin ilk ismi Yesrib'tir. Peygamberimiz 622'de Mekke'den Medine'ye Yesrib'e hicret edince oranın ismi Medine olmuştur. İşte haritada görüyorsunuz. Kızıldeniz'in hemen yanında Mekke, Mekke'nin içerisinde Kabe bulunur. 622'de Peygamberimiz Medine'ye hicret etmiştir, göç etmiştir. Taif'te Mekke'nin alt kısmında Peygamber Efendimizin tebliğ için gittiği ancak taşlandığı bir yerdir. Sa'doğulları ise Peygamberimizin süt annesi Halime'nin yaşadığı, Peygamberimize 4 yıl baktığı yerin ismidir. İşte bakın Sana'da Ebrehe'nin kilise yaptırdığı ancak insanların buraya gelmemesi üzerine Kabe'ye saldırdığı yerin ismi Sana'dır. Geçelim fil vakasına. Sevgili arkadaşlar, Arap Yarımadası'ndan birçok insan Kabe'yi ziyaret etmek ve ticaret yapmak için Mekke'ye geliyordu. Bu da ne yapıyor? Mekke'nin ekonomik olarak, sosyal olarak, kültürel olarak canlanmasını sağlıyordu. İşte Mekke'deki bu canlılık bazı komşu yönetimlerin dikkatini çekiyor. Kibirli bir insan olan Yemen valisi Ebrehe, Arapları kendi topraklarına çekmek ve Hristiyanlığı yaymak için çalışmalar yapıyor. Sana'da büyük bir kilise yaptırıyor. Böylece ticaret için artık insanların kendi şehrine gelmelerini, ibadet için de bu kiliseye gelmelerini istiyordu. Araplar Hristiyanlaşmaya karşı çıkıyorlar ve Hristiyan olmuyorlar. Ebrehe'nin bu planı da Mekke ve Kabe'ye çok önemli Arapların tepkisine neden olunca oraya saldırmak oluyor.
Ne dedik? Ebrehe Sana'da büyük bir kilise yaptırıyor. Ebrehe'nin çağrısına hiç kimse kulak asmıyor. Hiç kimse Sana'daki o kiliseye gitmiyor. Hatta iki tane genç Sana'ya giderek kiliseye zarar vermeye başlıyor. Bu durumda Ebrehe öfkelenmiştir. Ve bir karar alıyor. Zalimlerin kararları hep başlarına yıkılmıştır. Zalim Ebrehe Kabe'yi yıkmaya karar veriyor. Niçin böyle bir karar alıyor? Çünkü Ebrehe'ye göre Kabe olmayınca Araplar kendisinin inşa ettirdiği kiliseye gelecekler. Mecbur kalacaklar. Bu amaçla da o zamanın en büyük askeri silahı olan fillerden büyük bir ordu hazırlıyor ve Kabe'yi yıkmak üzere yola çıkıyor. Ebrehe ordusunu Kabe'nin, Mekke'nin yakınında bir yere kuruyor. Araplar orduya karşı koyabilmek için herhangi bir çaba göstermiyorlar. Ebrehe'nin askerleri de vadilerde otlayan develere el koyuyor. Develeri zapt ediyorlar. Bunun üzerine Ebrehe Abdülmuttalib'e haber gönderiyor. Güya düşünüyor ki Abdülmuttalip gelip kendisine yalvaracak, develerini alacak, Kabe'yi de saldırmaması için ona rica edecek. Ancak tam tersi oluyor. Ebrehe Abdülmuttalib'i çağırıyor ancak Abdülmuttalip sadece kendi develerini istiyor. Ebrehe şaşırıyor. Nasıl olur diyor. Korktunuz mu benden diyor. Ben Kabe'yi yıkmaya gelmişim diyor. Sen sadece develerini istiyorsun dediğinde Abdülmuttalip, peygamberimizin dedesi, o zalim kibirli Ebrehe'ye diyor ki Kabe'nin sahibi var, Allah'tır. Onu koruyacak olan Allah'tır. Ben sadece sahip olduğum develerime sahip çıkabilirim. Tabii bunun üzerine Ebrehe kibirlenerek ordusunun karşısında hiçbir gücün duramayacağını Abdülmuttalib'e söylüyor. Ertesi günde sevgili arkadaşlar Ebrehe Kabe'ye saldırıyor. Ancak ordudaki filler acayip bir şekilde askerlerin tüm çabasına rağmen Kabe yönüne hareket etmiyor. Bir süre sonra Allah evini, Beytullah'ını koruması üzerine kuşlar gönderiyor. Kuşlar gagalarında taşıdıkları pişkin tuğladan yapılmış taşları Ebrehe'nin ordusunun üzerine bırakmaya başlıyor. Ebrehe'nin asla yenilmez dediği ordu, ebabil kuşların attığı taşlar sayesinde yeniliyor. İşte sevgili arkadaşlar, Ebrehe'nin İslam tarihinde yapmış olduğu bu saldırı Peygamber Efendimizin doğum yılına denk geliyor ve bu olaya da fil vakası deniliyor.
Vakanın gerçekleştiği yıl Fil vakasıdır, Fil yılıdır. Fil suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Meşhur ismiyle Elem Tera. İşte o surede Ebrehe'nin Kabe yıkma planlarının boşa çıkarıldığından bahseder ki, hadi okuyalım suremizi. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim dayran ebabil termihim bi hicaretin min siccil fec'alehum ke'asfin me'kul. Sadakallahul azim. Ne diyor Rabbimiz bu surede? Fil sahiplerine Rabbinin ne ettiğini görmedin mi? Onların düzenlerini boşa çıkarmadı mı? Onların üzerine sert taşlar atan sürülerle kuşlar gönderdi. Sonunda onları yenilmiş ekin gibi yaptı. Dolayısıyla yenilmez denilen orduları Allah yener. Allah Beytullah'ını, kendi evini zalimlere yıktırmaz, teslim etmez. Biz Müslümanlar da Kabe'mize, Mekke'mize, tüm kutsallarımıza kıyamete kadar sahip çıkacağız inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de Peygamber Efendimizin doğduğu çevrenin özelliklerine bakalım. Peygamber Efendimiz Arabistan'da, Mekke'de yani Arap toplumu içerisinde doğan bir Arap'tı. İslamiyet'ten önce dini ve kültürel açıdan bozulmuş durumdaydı burası. Hem bireysel hem de toplumsal hayatta yanlış inanışlar, yanlış değerlere dayanan bir yapı vardı. İşte bu olumsuzluklardan dolayı Peygamber Efendimizin öncesi duruma cahiliye dönemi denmektedir. Cahiliye ne demek peki? Peygamberimizin peygamberliğinden önce insanların yaşadıkları ve özünde putlara tapma var, soyla övünme var, hukuksuzluk var, kibir ve zayıfları ezme gibi kötü olumsuzlukların olduğu sosyal ve kültürel ortama işte cahiliye dönemi deniyordu. Peygamber Efendimiz'i en iyi şekilde tanımak, onu doğru anlamak için Peygamberimizin doğup büyüdüğü bu dönemin özelliklerine, sosyal ve dini yapısına dikkat etmek gerekiyor. Onları çok iyi bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Çünkü o dönemde putlara tapma var, hukuksuzluk, haksızlık zirvedeydi. Ancak Peygamber Efendimiz tüm bu olumsuzluklara, tüm bu çirkinliklere asla tenezzül etmemiştir. Sosyal yapı nasıldı? İslamiyet'ten önce Araplar kabileler halinde yaşar. Her kabilenin kendine göre kuralları vardı. Cahiliye döneminde her kabile kendi üyelerini haksız olsalar bile, bakın burası çok önemli, suç işleseler bile soy üstünlüğü anlayışıyla korurlardı. Ve toplumu üç kısma bölmüşlerdi. Hürler, mevaliler ve köleler. Güçlüler zayıfları eziyor, erkekler ve kadınlar arasında eşitsizlik vardı. Arap Yarımadası'nda göçebeler yani bedevi denen insanlar ve yerleşik hayata süren insanlar yani hadariler vardı. Toplum bu iki kısımda oluşuyordu.
Göçebeler bedevi dediğimiz konar göçer. Yazın bir yerde, kışın bir yerde şeklinde. Hadarilerse şehirlerde oturan zengin kesimi oluşturuyordu. Peki bu iki grubun özellikleri neydi? Bedeviler yaşamlarını çöllerde sürdürüyor, geçimlerini hayvancılık ve ticaretle sağlıyor, gıda, barınak, elbise gibi ihtiyaçlarını karşılamak için çalışıyorlardı. Hadariler şehirde yaşayanlarsa şehirde yaşarlar, geçimlerini tarımla, ticaretle, el sanatlarıyla sağlarlar. O günün şartlarında lüks sayılan tüketim maddelerini kullanırlar. Yani sosyete diyebiliriz Hadarilere de. Ne dedik? Kabileler arasında soy üstünlüğü vardı. Yağmacılık, kan davaları, sınır anlaşmazlıklarından dolayı Araplar arasında sürekli savaşlar olurdu. Ancak Araplar yılın 12 ayı var biliyorsunuz. 8 ayında savaşmayı ancak 4 ayındaysa savaşmamayı karara bağlıyorlar. Eğer savaşırlarsa bu savaşlara da Ficar savaşları deniyor. Peki hangi aylarda savaşılmayacak? Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce. İşte bu aylara haram aylar deniyordu ve bu aylarda savaşılmayıp barış içerisinde yaşamayı istiyorlardı. Ve bu dönemde de panayırlar kuruyorlar. Panayırlar Arap Yarımadası'nda farklı yerlerden gelen tüccarların, kabile reislerinin, şairlerin, hatiplerin geldiği, farklı dinlere mensup birçok insanın da ziyaret ettiği bu panayırlarda Mekke'nin hem ekonomik hem sosyal hem de kültürel hayatına önemli bir katkısı olduğu rivayet ediliyor. Evet, sosyal yapıdan şimdi dini yapıya geçelim. Peki Peygamber Efendimizin doğduğu dönemde dini yapı nasıldı? Arap Yarımadası İslamiyet'ten önce farklı dinlerin, farklı inanışların merkeziydi. En yaygın inanç neydi? Putperestlikti. Puta tapıcılıktı. Mekkeliler kendi yaptıkları putlara tapıyorlar. Putların Allah ile kendileri arasında aracı olduğuna inanıyorlardı. Kabe içerisinde her kabilenin ayrı ayrı putları vardı. Putları ziyarete gelenlerle canlı kazanıyordu Mekke. Hem ticaretin hem de putperestliğin merkezi haline gelmişti Mekke. Arapların taptığı putların en büyüğü ise Hübel putu idi. Arap Yarımadası'nda sadece putperestlik mi vardı? Hayır. Hristiyanlık da, Yahudilik de vardı. Bu dinlerin dışında da bir de Allah'ın bozulmadan devam eden dini Haniflik, Hazreti İbrahim'in dini Haniflik vardı. Hazreti İbrahim'in getirdiği tevhid inancını koruyan, yani Allah'ın varlığına, birliğine inanan Hanifler de vardı. Hanifler Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyorlar. Dini yapıdaki işte bu farklılıklardan dolayı toplum olumsuz etkileniyor. Arap Yarımadası'nda cahiliye dönemi yaşanmasının sebeplerinden en önemlisi de dini yapıdaki bu bozukluk. Evet sevgili arkadaşlar, Kabe cahiliye döneminde Arapların ne dedik? Sosyal, dini, ekonomik yaşamlarının merkeziydi. Çevresindeki bazı mekanlar da kutsal kabul edilirdi. Kabe'nin 19 metre yakınında yer alan bir kuyu vardı. Oradan bir su çıkıyordu. O kuyu Zemzem kuyusuydu.
Evet, Zemzem kuyusu Mescid-i Haram'da Hacerül Esved'in tam karşısındadır. Kabe'ye 19 metre uzaklıkta. Yani Hazreti Hacer annemizin uzun arayışlardan sonra oğlu Hazreti İsmail'i bıraktığı yerde Allah'ın mucizevi bir şekilde fışkırarak akan bir su çıkardığı Zemzem demek yavaş yavaş ak dur anlamına gelmektedir. Zemzem suyu Mekke'nin yerleşim yeri hali gelmesinde önemli rol oynamıştır. Çünkü çölün ortasında bir suyun bulunması işte Kabe'yi, Mekke'yi olumlu yönde etkilemiştir. Ancak Zemzem suyu zamanla kaybolmuştur. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip Kabe'nin yakınında uyurken rüyasında ona Zemzem kuyusunu kazması emredilir. Abdülmuttalip gördüğü rüya üzerine oğlu Haris'le birlikte Mekkelilerin o zaman kurban yeri olarak kullandıkları bir yeri kazmaya başlar. Mekkeliler ise putlara zarar geleceği endişesiyle Abdülmuttalip'e karşı çıkar. Fakat Abdülmuttalip'in kararlı tutumu onları durdurur. Böylece Zemzem kuyusu tekrar ortaya çıkar. Abdülmuttalip insanların su ihtiyacını karşılayan Zemzem kuyusunun bakımıyla ilgilenir. Böylece Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip toplumda önemli bir yere sahip olur. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin ikinci bölümü Peygamberimizin doğumuyla devam edelim. Peygamberimiz Hazreti Muhammed 20 Nisan 571'de Mekke'de doğmuştur. Bu tarih yukarıda anlattığımız gibi fil olayının meydana geldiği yılın Rebiülevvel ayının 12. gecesidir. Peygamber Efendimizin doğduğu gün Mevlid Kandili olarak kutlanır. Peygamberimizin babasının adı Abdullah, doğmadan önce vefat etmiştir. Peygamberimiz yetim olarak dünyaya gelmiştir. Annesinin adı Amine'dir. O da 6 yaşında vefat etmiştir ve Peygamberimiz hem yetim hem öksüz olmuştur. Peygamberimizin babası Abdullah bir ay kadar hasta yattıktan sonra Peygamberimiz doğmadan vefat eder. Peygamberimiz Hazreti Muhammed doğduğunda dedesi Abdülmuttalip elbette çok sevinmiştir. Onu alıp Kabe'ye götürmüştür ve ona Muhammed ismini vermiştir. Etrafındakiler neden bu ismi verdiklerini, yaygın olmayan bir isim verdiğini sorduklarında o ona yerde ve gökte övülmesini istediği için Muhammed ismini verdiğini söylemiştir. Peygamber Efendimizin ilk süt annesi amcası Hazreti Hamza'yı emziren Süveybe'dir. O Süveybe Peygamberimizi kısa bir süre emzirmiştir. Böylece Peygamberimiz amcası Hazreti Hamza ile süt kardeşi de olmuştur. Peygamberimizin doğmuş olduğu Mekke çölün ortasında bebeklerin büyümesi için, sağlıklı bir şekilde büyümesi için iklimi elverişli olmayan bir yerdi. Bu yüzden şehrin ileri gelenleri yeni doğmuş bebekleri hayatlarını daha uygun iklim şartlarında sürdürmesi için, Arapçayı çok düzgün konuşabilmesi için göçebe kabilelerdeki süt annelere verirlerdi. Onlar bunu yaparak çocukların sağlıklı büyümelerini, Arapçayı daha iyi konuşabilmelerini amaçlıyorlardı ve bir miktarda para kazanıyorlardı.
Peygamberimizin yetim olması, babasının ölmesi, dedesi Abdülmuttalib'in de maddi durumunun iyi olmamasından dolayı ilk önce süt annelerden hiç kimse onu almak istemedi. Ancak Halime Hatun ve ailesi peygamberimizi almaya razı oldular. Halime Hatun eli boş dönmek istemediğinden dolayı peygamberimizi alarak ona süt annelik yapmayı kabul etmiştir. Geleneğe göre süt annelik 2 yıl sürüyordu. 2 yılın sonunda Peygamberimizin süt annesi Halime Hatun Hazreti Muhammed'i annesine getirdi. Ancak ondan da ayrılmak istemiyordu. Çünkü onu çok seviyordu. Evlerine bolluk, bereket gelmişti. Annesi Amine de yayla havasının oğlunun sağlıklı gelişimine faydalı olacağını düşünüyordu. Onun bir süre daha süt annesi Halime Hatun'la kalmasını uygun gördü. Tabi bu kararın alınmasının en önemli nedeni de Mekke'de bulunan salgından dolayıydı. Böylece süt annesinin yanında Peygamberimiz 2 yıl daha kaldı. Toplam 4 yıl Halime Hatun'un yanında Peygamberimiz kalmıştır. Hazreti Muhammed'in diğer isimleri de vardır. Ahmet, Mahmud, Mustafa. Hazreti Muhammed'in diğer isimleri de bunlardır. Üçüncü olarak sevgili arkadaşlar bu dersimizin son konusu Hazreti Muhammed'in çocukluğu hakkındadır. Peygamberimiz 4 yaşına kadar Sa'doğulları yurdunda süt annesi Halime'nin yanında yaşadı. 6 yaşındayken annesi ve onun yardımcısı Ümmü Eymen'le birlikte o günlerde ismi Yesrib olan Medine'ye gitti. Medine ismi 622'de hicretten sonra verilecektir. Peygamberimiz orada akrabalarını ve babasının kabrini ziyaret etti. Mekke'ye dönüş yolundaysa Peygamberimizin annesi Amine Hatun Ebva köyünde hastalandı ve orada vefat etti. Bunun üzerine Peygamberimizin dadısı, bakıcısı Ümmü Eymen Peygamberimizi alarak dedesi Abdülmuttalib'e teslim etti. Peygamberimiz annesinin vefatından sonra dedesi Abdülmuttalip'le 2 yıl beraber kalmıştır. Onun bakımını dedesi Abdülmuttalip üstlenmiştir. Dedesi Abdülmuttalip peygamberimize çok değer verir, ona şefkat gösterir ve onu yanından ayırmazdı. Onun bir minderi vardı. O mindere sadece peygamberimizin oturmasına izin verirdi. Peygamberimiz 8 yaşındayken dedesi Abdülmuttalip de bu dünyadan ayrıldı, vefat etti. Ancak dedesi ölmeden önce peygamberimizi amcası, en merhametli olan amcası Ebu Talib'e emanet etmişti. Mekke çölün ortasında sıcaklığın hakim olduğu bir yer. Dolayısıyla iklimi tarım elverişli değildi. Bundan dolayı Mekkeliler ne yapıyorlardı? Nasıl geçimlerini sağlıyorlardı? Elbette ticaretle. Ebu Talip de peygamberimizin amcası da ticaret işleri yapıyordu. O ticaret yapmaya gittiğinde peygamberimizi de yanında götürürdü. Bir yaz günü yine Şam'a ticaret yapmak üzere gitmiştir ve yanına peygamberimizin isteği üzerine kendisini de almıştır. Amcası bu isteğini geri çevirmeyerek kervanda Hazreti Muhammed'e götürmüştür. Bu sırada Peygamberimiz 12 yaşındaydı.
Ticaret kervanı Şam'ın yakınlarında bulunan Busra denilen bir yerde durdu. Bu esnada küçük bir bulut ne yapıyor? Kervanın üstünde duruyor. Kervan da belli bir noktayı gölgelendiriyordu. Bunu gören Bahire adındaki rahip Ebu Talib'e beraberindekileri yemeğe davet ediyor. Ebu Talip yemeğe giderken peygamberimize, yeğenine kervanın başında bekleme sorumluluğunu veriyor. Peygamberimizin kervanın başında beklediğini gören rahip Bahira onu da yemeğe katılmasını istiyor. Bahira bu davette peygamberimize bazı sorular soruyor. Onu inceliyor. Amcası Ebu Talib'e yeğeninin beklenen Ahmet olduğunu, son peygamber olabileceğini, onun çok iyi korunması gerektiğini tembih ediyor. Bu konuşmaların sonunda Ebu Talip Bahira'nın uyarısıyla Şam'a yapacağı yolculuktan vazgeçiyor, eşyalarını orada satıp tekrar Mekke'ye geri dönüyor. Çünkü son kitap İncil'de, ondan önceki kitap Tevrat'ta son peygamber Hazreti Muhammed'in geleceği yazıyordu. Gerçek Yahudiler, gerçek din inananlar bunu biliyorlardı. İşte Peygamberimiz de o beklenen müjdeydi. Sevgili arkadaşlar, Peygamber Efendimiz hayatında tüm davranışlarına her yerde çok dikkat ederdi. Aile büyükleriyle iletişimine özen gösterir ve onlarla uyumlu olurdu. Her konuda ailesiyle istişare eder, onlara danışır, onların düşüncelerine saygı duyardı. Yine sevgili Peygamberimiz ailesine ve büyüklerine yardımcı olur. Ailesinin yaşadığı sıkıntıları kendisi de hissederdi. Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın sözlerine ayet denir. Kur'an-ı Kerim'de 6666 tane ayet vardır. Kur'an'daki ayetleri açıklayan, bizlere öğreten sözlere de Peygamber Efendimiz'in sözlerine de hadisi şerif denir. Onlar Kur'an-ı Kerim'in açıklayıcısıdır. İşte Peygamber Efendimiz'in bir hadisinde bakın ne buyuruyor bizlere. Hayrukum hayrukum li ehlihi ve ene hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız ailenize karşı en hayırlı olandır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Peygamber Efendimiz bu şekilde bizlere aileye nasıl davranmamız gerektiğini öğretmiştir. İslam dini, son din, toplumdaki düzenin sağlanması için aile kurumuna çok büyük önem vermiştir. Her bireyin toplumda olduğu gibi aile içerisinde de sorumluluklarının olduğunu bizlere bildirmiştir. Allah Kur'an-ı Kerim'de Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti buyurmuştur. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme, onlara azarlama, ikisine de gönül alıcı güzel sözler söyle buyurarak anne babalarımızın yaşlandıklarında yerlerinin huzur evleri değil, huzur bulacakları çocuklarının yanı olduğunu bizlere bildirmiştir. O yüzden anne babalarımızın yaşlılıklarında onlara en iyi şekilde bakmalıyız. Peygamber Efendimiz çocukluğunda çevresi tarafından takdir edilen bir kişiliğe sahipti. Ne demişlerdi Peygamber Efendimiz'e? Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed. En değerli eşyalarını Peygamberimize emanet etmişlerdi.
İnsanlar küçük yaşta olmasına rağmen Peygamberimize saygı göstermiş, onun sözüne büyük değer vermişlerdir. Peygamberimizin ahlakı Kur'an-ı Kerim'de bizlere Allah tarafından bir ayette sen elbette yüce bir ahlak üzeresin ayetiyle ifade edilmiştir. O yüzden Müslümanların tek önderi, tek rehberi vardır. O da Hazreti Muhammed'dir. Kim Hazreti Muhammed gibi yaşarsa, onu kendisine örnek alırsa Allah ondan razı olur. Hem bu dünyada mutlu olur hem de ahirette Peygamberimizle inşallah birlikte cennetine kavuşur. Peygamber Efendimiz pek çok sıkıntı yaşamıştır. Babasını, annesini, dedesini, çocuklarını, eşlerini kendisi hayattayken kaybetmiştir. Ancak o metanetini daima korumuştur. Metanet sevgili arkadaşlar bir olay karşısında sabırlı olmaktır. Yani felaket, hastalık, ölüm gibi acı olaylar karşısında dayanıklı olma, isyan etmeme, taşkınca söz ve davranışlardan sakınmadır. İşte Peygamberimiz hem metanetli hem de insanlara karşı vefalıydı. Bakımını üstlenen amcasına yaptığı yardımlar, yengesinin sağlığında ve vefatından sonra sergilediği tutum ve davranışlar Peygamberimizin vefasının en güzel örnekleridir. Peki Peygamber Efendimizin kişisel özelliklerini özetlersek, o güvenilir, sabırlı, vefalı, dürüst, adaletli, merhametli biriydi. Biz de kendimize Peygamberimize örnek aldığımız zaman bu sıfatları kendimize uygulamamız gerekiyor. Şimdi Peygamber Efendimizin hayatının sevgili arkadaşlar kronolojisini kısaca değinelim. 571 Peygamberimizin doğumu ve süt anneye Halime'ye verilişi. 575 annesi Amine ile Medine'ye giderek babasının kabrini ziyaret etmesi, annesi Medine'den dönerken Ebva köyünde vefat etmesi. 578 amcası Ebu Talib'le birlikte Şam'a ticaret yolculuğu yapması, bu sıradaki rahip Bahira ile karşılaşması. 594 Hazreti Hatice ile 25 yaşındayken evlenmesi. Habeşistan ilk hicret 615'te gerçekleşiyor. 619'da müşrikler Peygamber Efendimiz'e uyguladıkları, Müslümanlar uyguladıkları boykota son veriyorlar. 574 süt annesinin yanında kaldıktan sonra ailesinin yanına dönüyor. 577 dedesi Abdülmuttalip vefat ediyor. Bakımın amcası Ebu Talip üstleniyor. 591'de Hılfül Fudul denilen Erdemler Birliği'ne katılıyor. 610'da Nur Dağı'nda Hira mağarasında ilk vahiy geliyor. En yakından İslam'a davet ediyor ve ilk Müslümanlar da Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd oluyor. 616 Habeşistan'a ikinci hicret gerçekleşiyor. Müşrikler Müslümanlara boykot uygulamaya başlıyorlar. 621'de İsra ve Miraç olayı gerçekleşiyor. 5 vakit namaz farz kılınıyor. 1. Akabe biatı gerçekleşiyor. 623'te hicretten sonra Mescid-i Nebevi Medine'de inşa ediliyor. 625 Uhud Savaşı, 628 Hudeybiye Barış Anlaşması, 630'da da Mekke'nin fethi gerçekleşiyor.
620 Peygamberimiz Taiflileri İslam'a davet etmek için Taif'e gidiyor. Senetül Hüzün dediğimiz hüzün yılı, yani amcası Ebu Talip'le eşi Hazreti Hatice'nin aynı anda vefat etmeleri aynı yıl içerisinde. 622 Mekke'de Medine'ye hicret oluyor. İlk cuma namazı farz kılınıyor. İkinci Akabe biatı yine 622'de gerçekleşiyor. 623'te Müslümanların ilk zaferi olan Bedir Savaşı yapılıyor. Peygamberimiz Hazreti Ayşe ile evleniyor. 627 Hendek Savaşı, 629 Hudeybiye Barış Anlaşması şartlarını Müslümanlar Kabe'yi ziyaret ediyor ve 632 Veda haccını yapıyor Peygamberimiz, ömründe ilk ve son haccı. Peygamberimiz binlerce kişiye veda hutbesini okuyor ve vefat ediyor. 8 Haziran 632'de Peygamber Efendimiz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Devamında videomuzun etkinlik sorularımızın cevapları var. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin.